Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta Surge versus dokuz farklı karakter yapacağız. Surge'ü son seviyeye getireceğiz ve bütün yükleri, map'teki bütün yükleri toplayacağım ve karşımda dokuz tane Bull olacak vesaire veyahut dokuz tane Daryl olacak. Yani farklı farklı karakterlerle Surge'ü versus attırmış olacağız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Discord'dakilerle birlikte toplandık. Eğer siz de bu tarz videoya katılmak istiyorsanız Discord'a gelmeyi mutlaka unutmayın ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, güzel bir like gelirse, eğer on bin like gelirse Surge dışında başka karakterlerle de bir vs dokuz yapabiliriz. Yani like atmayı unutmayın. Eğer dediğim gibi güzel bir like gelirse bu seriye de devam edeceğiz. Bakalım şöyle ben Surge'ümü aldım. Surge'ümü de son seviyeye kadar getireceğim. Şu kutuyu da kır... Allah'ım kutuya vuramadım. Dibimdeki kutuya vuramadım ya. Şimdi öncelik olarak bütün kutuları toplamam lazım. Yani benim bütün map'i dolaşmam lazım. Bence manyak bir kapışma olacak. Yani güzel bir video olacak. Mutlaka beğenin ki bu seriye devam edelim. Çok eski bir seri. Hatırlarsanız bunu e, bir Mortis versus dokuz Dynamike olarak da bayağı bir önceden yapmıştım arkadaşlar. O seriye şu anda devam ediyoruz abi. O seriye. Bakalım daha da isterseniz devam edeceğim. Yani sürekli gameplay atmak artık istemiyorum. Kanalda farklı içerikler olsun istiyorum. Evet, herkes şu anda üf, emojilere bak lan, süper duruyor ha. O taraftakini aldın mı? Ha, varmış orada da. Tamam, onu da alayım. Zaten daha gazın gelmesine var arkadaşlar. Yani ilk elde anlatmak için böyle bütün süreci göstereceğim ama sonraki ellerde artık e, göstermem. Şimdi şunları da topladıktan sonra şöyle ben şurada dönüyorum ve döndükten sonra başlıyorum. Bakalım e, bana saldırmaya başlayacaklar. Şuradan bir doruğu yakalarım ben abi. Şuradan bir doruğu yakaladım. Güzel. Kimse geliyor. Aha dur lan, geldiler. Oy. Oy, çok fena kesiyorum. Çok fena kesiyorum abi. Çok fena kesiyorum. Tamam, bir sıkıntı var mı? Yok. Bir ses geliyor gibisinden bir şey oldu da ona bir baktım şuradan hafifçe. Tamam, bir sıkıntı yokmuş abi. Ya bana yapmaları gereken aynı anda saldırmak ama kimse cesaret edemiyor. Aslında aynı anda saldırsalar direkt öldürecekler beni ama ona oha dur dur dur. Az daha yapıyorlardı. Az daha yapıyorlardı. İki kişi daha gitti şu anda. Hoppa, burada olduğunu biliyordum. Şöyle seni bir yakalarsam çok güzel. Kolaydı abi. Gel gel vur. <laughs> Dur lan, tamam ölmeyeyim. Gidip de buradan satmayayım abi. Hop. Uy, can çalı yedi ve kolaydı abi. Bunlara karşı gerçekten çok kolay oldu. Bakalım. Ee, onlar şu an farklı farklı karakterler alacak. Ben direkt hazırımı vermek istiyorum. Bakalım. Yani ben onlara birkaç tane karakter söyledim. beş tane karakter söyledim. Her el farklı karakter alacaklar. Bakalım hangi sırayla alacaklar, ben de bilmiyorum. Bu arada bu videoyu ikinci çekişimiz arkadaşlar. İlk çekişimizde maalesef ben kamera kaydını açmayı unuttuğum için ee, tekrardan çekiyoruz. Yani o videoya gelip de şu anda video yayınlanamadı. Gelen arkadaşlar kusura bakmasın. Onlardan buradan özür diliyorum. Maalesef kamera kaydını açmadığım için şu an tekrardan çekiyoruz. Yani ikinci sefer çekiyor olduk bu videoyu. Geçen el yirmi tane ile mi başlamıştım ya? Şöyle bir döneyim abi. Ve başladım.
Gir bakayım oraya. Aynen, çok güzel. Tamam, bir kişi şimdiden gitti abi. Sen de bir git. Sen de bir git. Seni alırım abi. Seni de alırım. Tamam, şimdi şurada benim biraz can doldurmam lazım. Gelmiyorlar, gelmiyorlar. Hadi bakayım. Hop. Aldım seni de. beş kişi kaldı. Oy dur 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 dur. Araya girdim, araya girdim, araya girdim. Tutmam lazım, tutmam lazım. Vuracağım. Tamam, can doluyor, can doluyor, can doluyor. Süper. Kaç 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 kaç. Şuradan gelecek. Gelmemiş. Tamam, kaçayım şöyle bir. Şuraya bir kaçalım. Tamam, doldurdum abi. Bu saatten sonra kesemezler. Çok güzel yakaladı. Dur lan. Ay abi, Rosa çok zorladı ha. Aha vallahi gittik. Arkadaşlar gittik. yirmi can. yirmi can gittik abi. Rosa kazandı. Rosa harbiden çok iyi daldılar bak. Bull'da da aynı şekilde bu şekilde dalsalardı Bull'da da yine süper bir şekilde indirebilirlerdi. Ya Bull'da bunu yapamadılar. Bak Rosa'da çok iyi tutturdular ama Bull'un birazcık vurma mesafesi de birazcık sıkıntılı olduğu için pek yapamadılar. Evet abi, bu elde Daryl almışlar. Bakalım. Oo, bayağı da bir kutu var. Ben şöyle bir ultimi doldurabilir miyim arkadaşlar lütfen. Şöyle bir alıyorum. on yedi tane. Tamam, döndüm ve başladım abi. Şimdik şuradan gelen şuradan gelen vardır ama. Oy dur dur dur. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şuraya da gidebilirim bence. Hop. Çok oteyim oynamayayım da. Çok güzel yakaladım onu. Gitti. Tamam, sakin oynuyorum. Sakin oynuyorum. Bak bu el çok basamıyorlar. Bu el az önceki eldeki gibi değiller. Ya bence ya şöyle bir mantık. beş altı kişi üstüme aynı anda ulti bassa illa ki ölürüm gibi düşünüyorum ben. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Birbirlerine de vuruyorlar. Sonuçta takım arkadaşı değiller yani. Sadece biz böyle yapıyoruz. Bak şu anda yapmaya çalıştılar onu ama iki kişi yaptı. Bu saatten sonra ne yapıyoruz? Ölmüyoruz abi. Neredesiniz? Hadi gelin keseyim. Uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Hop güle güle. Çok basit oldu abi. Rosa'daki gibi kesinlikle yapamadılar. Yani Daryl gerçekten aşırı basit oldu ya. Çok rahat aldım. Oy Dynamike. Dynamike. Dynamike sıkıntı abi. Dynamike gerçekten sıkıntı. Dur lan, zıplama. Hop tamam. Var mı başka bir kişi? Doruk sana da vurayım. Eyvallah. Şimdi benim dolanmam lazım or şeyi tabi map'i. Doruk bir daha bir vurayım sana. bin yedi yüz. Tamam vurabiliyorum. Sana da vurayım. Çekil çekil içimden. Tamam şuradan bir daha zıplayıp.
Hop. Şöyle sana vursam güzel. Evet. Bakalım kaç tane yük var ya. Bu sefer çok yük yok gibi. üç tane aldım lan. Yarısını gezdik neredeyse. Ama ortada bayağı bir vardı yine. Ortada hep fazla veriyor. Şansa. Ya sanırım oyunun bir dengesi var. Çünkü çoğu map, çoğu elde neredeyse aşağı yukarı aynı şeyleri alıyorum gibi geliyor bana. Şuradan tekrardan bir ultiyi doldursam aslında iyi olur ama. Oy tamam tamam adam ölecek. Tamam daha fazla vurmayayım. Şöyle bir gülücük atan ben de. Tamam ortası kaldı sanırım sadece. Oo bayağı bir topladım. Kaç oldu? on yedi, on sekiz, on dokuz. Şimdi dönüyorum şöyle. Döndükten sonra giriyorum. Şimdik. X to Die. Sen öldün. Sana bir tek. Oy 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 oy. İşte bu abi. İşte bu Dynamike. Bak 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 nasıl deniyorlar. Birazcık oynatacağım onlara. Onlar da birazcık oynasın. Haklarıdır arkadaşlar. Aha bak birbirlerini kestiler bile. Bunu bekliyordum. Abi tek atıyorum ama direkt. Şansları yok ya. Çok zor yani, anlıyor musunuz arkadaşlar? Ben bu yüzden birazcık... Oha dur. Tadını çık- çıkarmak istiyorum. Biraz fake vermeye çalışıyorum. Tamam tamam. Bu, bu kadar fake yeter sanırım. İki kişi daha aldım. Gerçekten güzel oynuyorlar ya. Ulti ile falan başlasalar belki şansları olur da. Şu anda sanmıyorum. Tamam bir fake. Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Bak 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 nasıl çıldırdılar. Her yere atıyorlar ya. İfşalandım. Dur dur. <laughs> Bak bak ateş edemiyorlar. Hoppa. Hoppa. Çok güzel. Abi Dynamike da kolay oldu. Uf dört bin dokuz yüz vurdum. Atlayışla dört bin dokuz yüz vurdum. Bunu da güzel aldım. Hadi bakalım bu da son elimiz. Son elde de sekiz bit aldılar. Yani önceki çektiğimiz videoda sekiz bit kazanmıştı. Önceki çektiğimiz videonun infosunu vereyim. Yani onu yayınlayamayacağım maalesef ama. Onda sadece sekiz bit kazanmışlar. Burada Rosa da kazandı şu anda. Ben Rosa'da da kaybettim. Yani onu çektiğim zaman sadece sekiz bit kazanmıştı. Bakalım bu elde de yine kazanabilecek mi? Bu yüzden daha temkinli oynamaya çalışacağım sekiz bitte. Çok dalga geçmeyeceğim yani. Dynamite'de olduğu gibi yapmayacağım bu sefer. Bakalım ne olacak. Ve ultimi alay- alayım ben. Tamam çok güzel. Şöyle inşallah fazla fazla yük vermiştir de abi rahat rahat oynarım. Şöyle bir hop ben de basayım. Burada var mı? Burada da var iki tane. Güzel. Sanırım şanslıyım. Ya sekiz bitin sıkıntısı arkadaşlar. Bir daha dolduğu için hiçbir şekilde affetmemeniz ve kesmeniz lazım.
Baksana yanımdan gelmeye çalışıyorlar. Yazık, koşamıyorlar da hiç. Ortada var mı? Ortada inşallah bir beş tane vardır ya. üç. Tam beş tane var lan. Tam istediğim çıktı ha. Vallahi tam istediğim çıktı. Şimdi şöyle ben tekrar dönüyorum ve içeri girip direkt başlıyorum abi. Hafife alma yok. Çatır çutur oynayacağım. sekiz bit çok fena arkadaşlar. Oy, sekiz bit çok fena işte, bundan bahsediyorum. Lan dur bir tam kaçayım ben. Oğlum canım hiç dolmadı lan. Yargısız. Abi ciddi misin sen ya? sekiz bit bu işte ya. Hiç salmadı bak. Gördünüz mü? En başta kaç kişiyi öldürdüm ben orada. Çok fazla kişiyi öldürdüm ama yine de hiçbir işe yaramadı. Çünkü yani ikinci can abi. İkinci can beni direkt bitirdi. Yani buradan da görmüş olduğunuz gibi sekiz bit direkt kazanmış oldu ve Rosa da kazanmış oldu. İki farklı karaktere karşı bir şey yapamadım. Yani böylelikle bir videonun daha sonuna gelmek istiyorum. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve sonraki bölümlerde hangi karakterle V S yapayım, yani hangi karakter tek başına olsun, onu da yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.